Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden GTA 5'e devam ediyoruz. Şimdi görev yapacağız. Arabaya binelim mi? Şuradan hemen gideceğimiz yeri seçiyorum. Şarkıyı da kapatırsak arkadaşlar hiçbir sıkıntı olmaz. Şöyle kapatayım şarkıyı. Geçmekten korkuyorum. Tamam, şarkıyı kapattım. Silahı da bırakalım. Güzel. Şimdi gidelim hızlı bir şekilde oraya arkadaşlar. Keskin nişancı silahlarından almak ister misin? Şöyle gidelim arkadaşlar. Önüme çıkma, önüme çıkma. Niye önüme çıkıyorsun ya? Abi de beni takip ediyor haklıymış gibi. Neyse arkadaşlar, koşsun, arabadan inip koştu. Yakalayamaz yani. Hop, motorcu sürücüye küçük bir şaka. Geldik arkadaşlar, bu görev ne görevi inanın bilmiyorum. İnanın bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Evet tamam, şu an hatırladım. Dart mart vardı görevde. Şöyle gidelim hemen arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Burada bir mevzu var galiba.
You know, every day's a challenge, but I'm staying strong, you know?
İçeri girdim.
I'm just keeping it real with myself.
Trevor, you're still banned.
Buraya girişim yasakmış.
What about these two?
Whoever wins gets banned.
Kim kazanırsa kaybeder.
Distribute using established network.
Arkadaşlar bu görev gerçekten en güzel görevlerden biri.
I'm worried that might dilute what our operation's all about.
Hızlı bir şekilde gitmemiz gereken yere gidelim.
We're part of the small meth movement, bio-regional, local wars only.
Güzel bir çatışma olacak orada. Gerçekten güzel bir çatışma. Ondan dolayı hızlı gitmek istiyorum.
Mr. Chang Sr. has much money.
Şöyle şuradan gidelim de göreve girelim hemen.
I wouldn't be the first man to throw morals out the window for a paycheck.
Zaten yakında bir yerde mesela. Şuradan dönmeyi denesem. Yok, burası çok erkenmiş dönmek için.
他说 他期待与我们做 生意。
Abi şu an feci fake attım. Yine yanlış yer. Bura değil. Bura. Güzel bir drift, güzel bir drift. Ortalama drift bence. Tamam, burada arabayı indireceğiz. Geldik direkt buralara geçelim. Sinematiklerin önemi yok zaten.
Shit, Trevor, we ain't got long.
Vaktimiz kalmadı diyor. Tamam.
Ortega has always been cool with us before.
Adamlar gelecek galiba da ben. Niye bende bu silah var ki?
I think it's time for the Aztecas to die out.
Evet, tamam ya. Bu görev kolay görev.
Seriously, get back, get back. Nowhere to
Bayağı bir hasar aldım ama. Şöyle şu gitsin.
This ain't done until they're all gone.
Hadi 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 hadi. Şunu da indirelim. Şimdi yenileri geldi. Yenilerini inmeden
We gotta do something. They're through the gates.
nereden gideceğiz?
Go to hell!
Şunu takip edelim hemen. Çünkü onu takip etmemiz lazım belli yani.
They're coming in on the left.
They got the whole contingent here!
I'm out. Hey, cocksucker.
They're coming up!
Bunlar da indi sayılır arkadaşlar. O biri oradan geliyor, çakala bak.
Got a man down.
Şu da gelsin bakalım.
Come on, you Azteca scumbags!
Hop tamam, indirdik hepsini. Şuradan yukarı çıkalım.
Trevor, man, get behind something!
Nereden geliyor? Buraya geçeceğiz, tamam. Buradan geçerim ben, sıkıntı yok. Ama ben kestirmeden geldim.
You've gone and made this personal.
Caps tuşuna tıklamak mantıklı geldi şu an bana. Hayır, böyle yapacağım. Caps'e tıklayacağım, tamam. Şöyle abi direkt indirmem lazım çünkü yoksa bunlar beni indirecekler.
Here, take the 40 mil.
40 kalibre arkadaşlar, bu galiba.
This what you came for?
Evet bu böyle. Yani bu en eğlencelisi bu arada şu an.
You got a big family.
Şöyle 40 kalibre denen şey neyse o bitti. Mermisi bitti. Caps'e tıklıyorum yeniden. İndiriyorum ben. 1, 2, 3 ve şuradaki çıktığında 4 olacak. 4 yapamadım ama.
Out, you
Yeniden Caps'e tıklıyorum. 1. Çıkan 2 olması lazım. Çıkan çıkmadı nedense.
cocksuckers!
Ha, çıkacak biri yok.
Now I really am gonna put you out of business.
Tamam. Tak. Bum bum bum.
This is above and beyond.
Evet bu gitti.
I think they're coming through the shop. Let's get to the front.
Dükkana geliyorlar galiba. Hadi öne gidelim. Önlere.
I was heading that way already.
Dükkan bura galiba. Şefi takip et diyor da şefi nereden takip edeceğim ya?
We gotta get downstairs. Come on.
Ha, aşağı inmeliyiz diyor. Abi şeften önce gittim.
Behind here, they're coming in.
Geldiler. Geldiler. Ha şöyle yap, şöyle yap. 1, 2, 3. Oğlum dibimde var, dibimde var. 5, pardon 4. Şuradaki 5, şuradaki 6. Abi bizim şef geldi ya.
I think it's time for the Aztecas to die out.
Nerede?
Go back to the lab and get me a damage report.
İndirdik galiba. Bana hasar bildirimi yap. Hadi hızlı ol. İlla güzel bir silah mı seçeyim yani? Bomba atar.
I should check on the
Aynen, normali daha güzel.
Chinese delegation. They might be catching a chill.
Buz kutusundan adamı çıkaracağız. Tamam tamam, ben onu gidip alayım hemen. Şöyle arkadaşlar, biraz koşarsa Trevor çok güzel olacak. Adam donmuş olacak.
All right, time to recommence the tour, gentlemen.
Görün, izleyin şimdi. Gördüğünüz üzere buz içindeler. Bayağı donmuşlar gerçekten.
I think we have seen quite enough.
Bu kadarı yeter.
该走。
Gitme zamanı. Daha asıl odaya girmedik.
I'll swing by and sign the contract.
Arkadaşlar çok hızlı bitti görev. Ha, geri gideceğiz galiba. Çünkü C diye bir görev çıktı ya da geri gitmeyeceğiz. Hayır, evet geri gitmeyeceğiz. Ama yanıp söndüğüne göre bir C görevine bakabiliriz. Şöyle mesela araba olarak bizim araba gayet iyidir. İki görev de yapabiliriz yani bu videoda. Uzun da olabilir, fark etmez. Şöyle C görevine gidelim hemen. Yakın hem de. O açıdan çok güzel. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyoruz oraya.
Bunlar kırılıyor mu? Ters dönerse düzeltmek için. Ters dönmez benim aracım, sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar araba sürme yeteneklerimi... O ne lan? O ne oğlum? Abi dur dur dur, oraya çıkacağım, o ne? Şunu bir alalım abi ilk. Burada ben şeyler olduğunu biliyordum ama şey olduğunu bilmiyordum yani. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Arkadaş yani beni polise şikayet etmeyin, size iyilik yaptım, abartmayın o kadar. O sizi bulsaydı yani canınızı yakacaktı belli. Abi şurada bir kedi var. Kediye dokunmadan uzaklaşalım. Sonra kaçıyor bizden biliyorsunuz. Şimdi C görevine yeniden gidiyoruz. Aynı yerse demek ki bu görevin devamı, öyle anlayabiliriz. Ondan dolayı ben direkt C görevine gidiyorum. Kurt atlıyordu yolu az da. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim göreve. Yaklaştık göreve zaten. Hop, güzel bir drift gelir mi? Gelir ya. Şöyle bir drift.
Bullshit.
Mükemmel, mükemmel. Mükemmel bir drift attım. Buradan geçer mi? Ben geçiririm arabayı buradan. Araba kendi kendini park eder zaten. Benim arabanın öyle bir özelliği var arkadaşlar. Şöyle içeri bir girelim. Selamünaleyküm diyelim. Burada ne işler dönüyor diyelim. Hop, selamünaleyküm reis diyoruz.
You sure as shit are one dumb, ignorant
Buradan direkt geçiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum. Şarkıyı kapatalım ya arkadaşlar. Şarkıyı kapattık, tamam. Şimdi nereye gideceğiz tam olarak bilmiyorum ama bir çiftliğe gideceğiz büyük ihtimalle. Bir kardeşlerin çiftliği. Uzun bir video olacak. Bu arada GTA 5'i artık bitirmek istiyorum arkadaşlar. Boşu boşuna bilgisayarda yer kaplıyor. Ondan dolayı hızlı şekilde oynuyorum.
Good Lord above.
Videolarda daha uzun oynuyorum. Yani bu videoyla başlayarak daha uzun oynamaya başlayacağım. Yani GTA 5'i bitirelim, silelim bilgisayardan. Daha yeri yok. Sadece modlu videolar çekerimse modlu da Superman, Spiderman gibi şeyler olur. Onlar gelecek yani. Başka bir şey gelmeyecek. Şöyle hadi. Bir de mod menü kuracağım arkadaşlar, kurabilirsem.
Trevor Phillips.
Trevor Phillips.
Elwood O'Neill! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you!
Geldik şimdi.
Trevor, it's business.
Ne diyor? Trevor iş bu diyor. İş yapacağız diyor.
That wide-eyed idiot was mine!
It's business, fella.
Bizim indireceğimiz adamı o indirmiş.
You want to discuss it? We're at the farm.
Şöyle gidebiliriz.
Ernie, Earl, Walton, Wynn, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us.
Abi çarpma. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Start writing those names on tombstones, because I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got when I'm done!
Aynen, kapıyı kapatalım. Geldik sayılır arkadaşlar. Boş boş konuşuyor zaten Trevor. Biraz da kısaltıyorum ben yolu. Sinirlendi biraz.
They're dead, all of them, inbred hillbilly twats.
Gidiyoruz hemen şu an. Şuradan of güzel bir fake. Geçtim sandım ama geçmemişim. Hop buradan da. Abi ben harbiden dönüşleri artık çok iyi yapıyorum. Şuradan da dönelim mesela.
Evet, dönüşleri bayağı iyileştirmişim. Burada duruyoruz. Tepedeki yüksek bölgeye gidiyor. Yüksek bölge bura mı gerçekten? Tamam. Bize patika bile yapmış oyunu yani. Şuradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkalım yukarı. Tamam, burası. Bunları indireceğiz herhalde.
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks?
Laboratuvarını yok et.
I don't know how I'm gonna do it.
Abi ben direkt şey alayım. Adı neydi onun? Keskin nişancı tüfeğini.
But I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
1 2. Dur, emin olalım. Tamam, eminim artık. Şurada var. Oo, gizli gizli kaçıyorlar. Hop. Gördüler. Gördüler.
Trevor's here to kill ya!
Nerede olduklarını görsem yeter. Şunu vurabilirim ama benim bokluğum arkadaşlar. Abi niye sıkamıyorum ya? Ha, cepse tıkla, tamam. Al silahı. Şimdi gelsinler bakalım. Bir. Abi nasıl sıkamıyorum ben? Korumalar hile açmış arkadaşlar. Vurulmuyor. Tamam, indirdim. Bir tane de şurada var. Tamam, indi. Şuradakiler ayağa kalktı. Abi ya. Neredeler?
It's over!
Abi yakınlaştım zaten. Pompalıyı alalım ya. Boş boş işlere gerek yok yani. Yakalayın lan onu. Sen kim, beni yakalatmak kim lan? Bir de komut veriyor.
Get your own fucking business!
Kendi işinize bakın diyor. Oo, yukarıdaki kişi bizi indirdi arkadaşlar. Şimdi bu sefer indiriyorum. Susturucu olduğu halde fark ediyorlar.
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks?
Şuradan gitmem lazım bence.
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
CTRL'ye tıklayıp gizlilik modunu alacağım. Şöyle daha hızlı hareket edebiliriz artık. Tamam. Gördüler beni ama şu an doğru bir şey yaptığımı düşünüyorum. Gizlilik moduna gerek yok şu an anlık olarak. Evet, ikisi de indi. Korumalar beni arasın. Şöyle şurada siper alırsak. Korumalar bizim için bir şey yani ifade etmez. Bir. Yok abi, yok yok yok, çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Az önceki. Abi adam direkt tek attı. Arkadaşlar bizim bunları pusuya düşürmemiz lazım. Nasıl yapabiliriz bunu?
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks?
Tepeden sniper'la, gerçekten başka türlü yapamayız.
I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your cookhouse.
Şöyle yere yatma gibi bir şey olsa çok güzel olur da adamlar fark ettiği için buradan uzaktan halledeceğim. Şimdi hızlı olmam lazım. 1 2 tamam. Bunlar gitti. Şöyle şurada var. Beni görmemeleri lazım. 1 Sonra şu bir. Bir de şu. Tamam. Tamam. Şu an başka ne var orada? Biri var. Ama nerede olduğunu göremiyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Nerede? Şu an ağaca çarptım yanlışlıkla. Yok orada biri ya. Evet, orada biri yok. CTRL'ye basacağım. Biraz gizli bir şekilde. Yok abi. Dürbün kalsın elimizde. Hızlı hareket edelim ama gizli olsun. Şöyle şuralardan falan gidelim yani. Şu an adamları hiç çaktırtmadım. Çok güzel oldu bu. Biri var. Yakında biri var.
I don't remember much about yesterday. Or the day before. It's starting, people. Come on!
Hop. Hop.
Jesus, are you trying to get shot?
Go to hell!
You...
Hop.
Oh, fuck me! Fuck me, it's Phillips!
Hop. Abi dur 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 dur.
Cut you down to size.
Gel.
Get that motherfucker out the house!
Saklanalım.
Come on, man!
Abi ama bak ayıp ettiniz. Küfür yoktu hani.
Fuck you, O'Neill!
Hani küfür yoktu.
You fucking weirdo!
Abi tek başına ev basabilecek kadar büyük bir insanız.
Get gone! You asshole!
Neredeler acaba? Burada biri var.
Shit, man!
Aşağıdalar mı acaba?
Here I come, you pricks!
Abi neredeler?
How about a merger, you prick?
Şirketlerin birleşmesine ne dersiniz?
You're in our house now.
Ne alaka? Ha, aşağıdalar.
Screw you!
Hey, fuck you! Go home!
Gelsin bakalım.
Take over time!
Hop. Abi yok, yanlış girdim. Çok yanlış girdim. Şöyle.
You gonna die in this cookhouse.
Ama yine de hatayı düzelttim. Bu değildir inşallah. Tamam. Tamam tamam tamam.
A larger operation.
Mermi değiştir, mermi değiştir, mermi değiştir. Şuraya git.
Keep him out of the lab.
Şurada biri var. Hop. Lan oğlum göremedim onu. Arkadaşlar ben gerçekten enayiyim. Bu görevi yaparım. Yani buraya kadar yaparım. Oradan devam ettiririm. <coughs> Arkadaşlar görevi yapmama gerek yokmuş. Beni evin oradan başlattı. O zaman bir sıkıntı yok ya. Şöyle şuradan yardırırız. Direkt abi sağ tarafa direkt. Biri yok evde. Tamam. Sessiz takılabilir miyim?
All I need is a cold bottle of Benedict Light.
Abi susturuculu bir silah var mı? Şöyle bir bakalım. Eklenti yok. Dürbün, susturucu. Tamam. Şunla yok abi ama duyarlar. Neyse boş verin arkadaşlar. Böyle devam edelim. Gizlilik modundayız zaten. Görme ihtimalleri düşük.
And I sure as hell hope I get to drink fried brew Yet someday, damn piece.
Hop tamam, bunu indirdim. Şöyle abi.
Trevor's here to kill ya.
Trevor burada dedik biz. Yani yerimizi belli ettik.
He ain't taking our crank.
Bilerek mi ettik bilmiyorum. Hop.
It's over.
Nerede nerede nerede? Hop. Hop.
Yeah, fuck you, dealer man.
Hop. Şurada bir tane var. İki tane var. Abi hayır. Enayilik yapma, enayilik yapma.
No, you
Tamam, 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 tamam. Şurada biri var, şurada biri var.
Get your own fucking business.
Biraz dikkatli olmam lazım.
No count asshole.
Çünkü sayıları durduk yerde çoğalıyor. Tamam. Onu indirdim arkadaşlar.
Keep him.
Arkadan ses geldi, korktum. Bir videoyu dondurayım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan aşağı iniyoruz hemen. Burada olmaları lazım.
You win. You can have the contract.
Sen konuşma lan. Ha, bizim alacağımız şey bu.
Well, look at this.
Oo, bayağı sağlam. Bayağı sağlam. Tuşuna basılı tut. Tutuyorum zaten.
Where you gone, fuckers?
Tamam, böyle aşağı doğru gideceğiz. Hepsini indirdik zaten arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çekeyim ben bu yolu. Bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Yani planımız çok iyi işledi. Biraz enayilik yaptım ama o da çok önemli bir şey değil ya.
See what's left when I'm done.
Şöyle yolu özellikle göstermişler ki yani buraları dök, buralara dök diye. Şöyle buradan gidebiliriz yani. Bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. İnşallah buralar telif yemez. Telif yerse çünkü yani videonun yarısından çoğu.
You smell that?
Şöyle yakacağız sonra evin yandığı sahne gelecek. Görev bitecek, bu kadar. Kısa yani, gerçekten kısa. Hatta biraz daha ben kendim keyfi olarak da dökebilirim. Ki dökeceğim de. Şöyle benzini ateş etmeyi bırakın arkadaşlar. Benzini taramalıyla tarayacağım. Şöyle görün, izleyin.
Burn, you disrespectful pricks!
Şöyle. Şimdi arkadaşlar izleyin. İzleyin. İstediğimiz yoldan gidiyor benzin. Her yer yandı. Ve büyük bir patlama. Trevor gerçekten çok havalı bir şekilde çıkış yapıyor ortamdan. O zaman arkadaşlar bir GTA videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok rüzgarali 61, TikTok'a gelmeyi unutmayın. Instagram rüzgarali 61, Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.